Şimdiki hamlen ne?
Türklerin meşhur gök pençesini yok etmek.
Kim Gökpençe'ye saldırmak ister ki? Artık hiçbir şey yapamam.
Ülküm vatan, gölgem bayrak, şehit kanı her karış toprak. Hep
Gökpençe Hava Savunma Komuta Merkezi'nde tutuluyor. Özellikle işine yarayacak olan şey giriş kapıları. Gökpençe'yi etkisiz hale getireceğim. Oyuna yeniden dahil oluyoruz.
Projelerine saldıracağız yani.
Evet.
Başka dostu olmaz.
Neydi bu şimdi?
Beni özlemiş görünüyorsun.
Bütün planları sen yapıyorsun. Bir sorun mu var başkanım? Belli ki olacak.
Akif Başkan her türlü ihtimali değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyor.
Görev senin Altay.
Albay Nazım bundan bahsediyordu.
Şimdi bak birlik zamanı, vatan aşkı maya gibidir, sütü bozuklarda tutmaz. Tüm dünya bir araya gelse Türk'ün Türk'ten başka dostu olmaz.